Tapunuzu açtınız ve bir de baktınız ki nitelik kısmında kargir yapı yazıyor. Bu kelimenin aslı kagirdir ama daha çok kargir olarak biliriz, hep karşımıza çıkar. Kolon, kiriş gibi betonarme taşıyıcı elemanlar yoktur bu yapılarda. Bu binalarda taşıyıcı olarak sadece işte beton, tuğla veya taştan yapılmış duvarlar kullanılır. Kargir yapılarda sadece yığma duvarlar vardır taşıyıcı sistem olarak. Bu nedenle de halk arasında yığma yapılar, yığma evler diye duyarız, biliriz, duymuşsunuzdur mutlaka. Tam kargir, yarı kargir gibi çeşitleri de var. Bunlar da karşımıza çıkıyor zaman zaman. Kargir evlerin dayanıklılığı da çok merak ediliyor. Ama tıpkı diğer betonarme binalardaki gibi inşaat kalitesine bağlı bunların da sağlam olup olmayışı. İyi kalite yapıldıysa, düzgün bir inşaat yapıldıysa gayet sağlam ve uzun ömürlü yapılar olabilirler. Ona bakmak lazım. Ama özellikle benim İstanbul'da çok karşıma çıkıyor. Çok yüksek katlı kargir yapılar görüyorum. 8 katlı, 10 katlı kargir yapılar çıktı karşıma. Bunlar da sadece duvarlar taşıyıcı olduğu için özellikle yüksek katlılarda birazcık daha temkinli olmak, en azından bir bilen birine sormakta, baktırmakta fayda görüyorum. Ev almayı düşünen tanıdıklarınız da varsa bu bilgiyi onlara da göndermeyi unutmayın. Daha dikkatli olsunlar.